Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bugün iki renkle bebe yünüyle karşınızdayım. Şöyle Nako Elite Baby kullanacağım. Beyaz. Şöyle elinizde ne varsa ne kullanmak isterseniz markalar hiç önemli değil hanımlar. Bebe yünü kullanacağım. Sarı ve beyazı kullanacağım. Şöyle dört numara tığım var. iki nokta elli milim. Şöyle tığım var hanımlar. Şahane bir model anlatacağım. Gerçekten çok kolay. Çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Ee, şöyle bu modelden ne yapabilirsiniz? İki renkli yapabilirsiniz. Tek renk yapabilirsiniz ama iki renk yapabilirsiniz. Üç renk yapabilirsiniz. Yani o sizin zevkinize kalmış bir şey. Bundan ne yapabilirsiniz? Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Erkek çocukları için, kız çocukları için hırka yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok da kolay bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Ee, şöyle sayılarımız tekli sayılar olacak hanımlar. Şöyle bir, iki, üç gibi. üç, altı, e, pardon üç, beş, yedi, dokuz o şekilde tekli sayılar olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zincirimi çektim. yirmi bir olacak. Nasıl olacak? Şimdi yirmi tane zincir çektim. Son zincirimi tutuyorum. bir, iki, üç zincir çekip ipimi doluyorum. Tuttum, zincirime battım. Zincirle beraber yirmi bir sayı olmuş oluyor hanımlar. Bu şekil. Ve şimdi şöyle trabzan, ikili trabzanlar örüyoruz. Sanki şişle örülmüş gibi çok da güzel bir model hanımlar. Şöyle sıra sonuna kadar trabzan gidiyoruz. Tek tek zincirlerimize batıp trabzan gidiyoruz hanımlar. Ben trabzanlarımı yaparken hanımlar, eğer ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Ve son trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekip dönüyorum hanımlar.
İlk trabzanın tepesine şöyle sık iğne olarak batıyorum. İpimi bir iki kere doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın içine batıyorum. Şöyle iki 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 kapatıyorum. Kapattıktan sonra önümdeki bakın trabzanın tepesine şöyle sık iğne olarak batıyorum. Tekrar bir iki kere doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın içine şöyle tepesine batıyorum. iki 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 kapatıyorum. Buradaki hemen trabzanın içine bakın, ip dolamadan sık iğne olarak şöyle batıyorum. bir iki kere doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın tepesine iki iki iki. Önümdeki sık iğne, trabzana sık iğne. bir iki kere doluyorum. Önümüzdeki şöyle trabzana tek tek batıyoruz hanımlar. Sık iğne olarak batıyorum. bir iki kere doluyorum. bir iki üçlü bir trabzan yapıyoruz ve hemen sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. bir iki kere doluyorum. Önümdeki trabzana şöyle üçlü trabzan. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine sık iğne. bir iki kere doluyorum. Ve sık iğne olarak sabitliyorum. bir iki kere doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine sık iğne iki kere doluyoruz. Üçlü trabzan yapıyorum. bir iki üç. Önümdeki trabzanın tepesine sık iğne bir iki kere doluyorum. Bakın şöyle trabzanın tepesine battım. bir iki üç. Buradaki zincirin içine şöyle sık iğne. Ve modelimizin ön yüzü hanımlar. Bakın şöyle kabartmalı çok güzel bir model. Şimdi sarıya geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Şöyle bir düğüm atıyorum. Ve şöyle içinden geçirdim beyazın. bir iki üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Buradaki sık iğneye batmıyoruz hanımlar. Zaten zincirimiz var. Şu trabzanımızın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Trabzan. Üçlü trabzanımızın tepesine batıyoruz. Trabzan. Sık iğnemize batıyoruz. Trabzan.
Bir sık iğnenin tepesine, bir trabzanın tepesine hanımlar. Hepsine tek tek batıyoruz. Sık iğnenin tepesine, trabzanın tepesine, bir sık iğnenin tepesine, trabzanın tepesine. Şöyle hepsini bu sıra trabzan örüyoruz hanımlar. Bir sıra trabzan örüyoruz. Bir sıra modelimizi örüyoruz. Sık iğnenin tepesine, trabzanın tepesine. Son olarak buradaki sık iğnenin tepesine. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Hemen önümdeki bakın trabzanın tepesine şöyle sık iğne olarak batıyorum. Bir iki kere doluyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine şöyle üçlü trabzan. Hemen önümdeki trabzanın tepesine sık iğne. İki kere doluyorum. Önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle üçlü trabzan. Hemen trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Bir iki kere doluyorum. İki kere doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın içine batıyorum. Şöyle üçlü trabzan. Önümdeki trabzanın tepesine sık iğne bir iki kere doluyorum. Çantalarda da kullanabileceğiniz bir model hanımlar. Bir iki kere doluyorum. Trabzan tepesine şöyle üçlü trabzan. Hemen önümdeki trabzana sık iğne iki kere doluyorum. Hemen sık iğne. Bir sık iğne, bir üçlü trabzan şöyle. Üçlü trabzan, hemen sık iğne iki kere doluyorum. Şöyle üçlü trabzan örüyorum. Sık iğne ile sabitliyoruz. Bir iki kere doluyorum. Trabzanımın tepesine battım. Üçlü trabzan. Buradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyoruz. Şöyle ipimizi şöyle alalım.
Ve beyaz ipe geçiyoruz hanımlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şahane bir model. Gerçekten çok güzel bir model. Sanki şişle örülmüş gibi şahane bir model. Beyaz ipe geçiyorum. Şöyle bir, iki, üç zincir, şöyle sarıyı sıkılaştıralım ve dönüyorum. İpimi doladım. Bakın sık iğneye değil, zaten zincirimiz var. Üçlü trabzanın tepesine batıyoruz. Yine şöyle tek tek batıyoruz. İkili trabzan. Trabzanın tepesine battım. Trabzan, sık iğnenin tepesine batıyoruz. Trabzan. Bakın şöyle trabzanımızın tepesine, sık iğnenin tepesine trabzan, trabzanın tepesine trabzan, sık iğnenin tepesine trabzan. Bir sık iğnenin tepesine, bir trabzanın tepesine trabzan. Trabzanın tepesine trabzan, buradaki sık iğnenin tepesine trabzan. Bu şekilde modelimiz ilerliyor hanımlar. Şimdi tekrar şu modellerimizi yapacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Ben şimdi modeli yapmayacağım hanımlar. Şöyle göstereyim size. Daha önce sizin için çalıştım. Bakın şahane bir model. Gerçekten çok güzel, çok da kolay, gösterişli, hızlı ilerleyebilen bir model. İstediğiniz renklerde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tek renkte yapabilirsiniz, iki renkte yapabilirsiniz, üç renkte yapabilirsiniz. Elinizde kalan ipleri değerlendirebilirsiniz. Modelimizin ön yüzü bu şekil. Arka yüzü de böyle hanımlar. Bakın şöyle üç boyutlu kabartmalı bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.